Açılışımızı yaptık. Kayseri Devlet Tiyatrosu yerleşik düzende ilk kadrosuyla ve ilk oyunuyla seyirci karşısına çıktı. Bundan böyle hem bu oyunla hem bundan sonra sahneleyeceğimiz oyunlarla ve Türkiye'nin diğer bölgelerinden gelecek devlet tiyatrosu oyunlarıyla devamlı olarak haftanın üç günü perde açmaya devam edecek. Perşembe, Cuma ve Cumartesi günleri. Cumartesi günü matine suare oynuyoruz ve bütün seyircilerimizi bekliyoruz. Çocuklarımıza da hitap edeceğiz. Gerçekten biz yıllar boyu Kayseri'ye geliyorduk turne olarak. Yakın bir zamanda da turne tiyatrosu olarak da başlamıştı. Ee, çok iyi. Yani dört beş oyun oynadık. Kapalı e, gişe olarak yüzde yüz doluluk oranımız var. Bu da bizi çok mutlu ediyor. Önümüzdeki hafta yani Perşembe, Cuma, Cumartesi günü Bursa Devlet Tiyatrosu'nun bir oyunuyla seyircimizin karşısına çıkıyoruz. Uçurtmanın Kuyruğu. Ondan sonra iki hafta yine Bahar Noktası'yla seyircimizle buluşacağız. Kasım'ın son haftası da Ankara Devlet Tiyatrosu'ndan yine benim sahneye koyduğum Periferi adlı oyunla seyircimizle buluşacağız.
Kayseri Devlet Tiyatromuz geçtiğimiz hafta yirmi beş Ekim'de Bahar Noktası adlı oyunla ilk defa yerleşik kadrosuyla izleyiciyle buluştu. İlk oyundan itibaren cumartesi günü sahnelenen iki oyunda dahil olmak üzere bütün oyunlarda gerçekten yoğun bir ilgi vardı. Bu bizleri çok mutlu etti. İzleyicilerimiz de gerçekten geri dönüşlere baktığımız zaman çok memnun olduklarını da dile getiriyorlar. Hocam, Betül Hocam gerçekten çok farklı oyunlarla şimdi hazırlıklarını da yapıyor biliyoruz. Sezon içerisinde çok farklı hazırlıklar var. Burada izleyiciyle çocuk oyunları olsun, Pazar günleri ve salı günü olmak üzere. Bunun dışında da yine perşembe gününden cumartesi gününe kadar olan, olan oyunlarda e, farklı oyunlar hazırlıklar içerisindeler. Bunun yanı sıra da e, turnelerle e, yine e, farklı illerimizdeki devlet tiyatrolarımız burada e, oyunlarını sahneleyecekler. E, güzel bilgi var gerçekten. Bu da bizi mutlu ediyor.